Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Birinci cilt kırkıncı mektup. El Mektubul Erbaun. kırkıncı mektup sadara eyzan gönderilmiştir. İle Şeyh Muhammed el-Çeteri, Şeyh Muhammed Çeteri'ye gönderilmiştir. Diğer mektupta olduğu gibi. Fi beyanı tahsilil ihlas, ihlasın elde edilmesinin açıklanması hakkında. Ellezî huve cüz'ün minel eczâi selâseti, üç cüzden bir cüzdür. Li şeriatil garrâi, parlak olan şeriat-ı garra'nın üç cüzünden bir cüzü olan ihlası elde etmenin beyanı hakkındadır. Ve enne tarikate vel hakikate, tarikat ve hakikat hadimetani li şeriatı, şeriatın hizmetçisidirler. Fi tekmili hazel cüz'i, bu şeriatın üç cüzünden biri olan ihlas cüzünü kemale erdirmekte. Tarikat ve hakikat şeriatın hizmetçisidir. Ve emsali zalik, ve buna benzer şeyler hakkında. Nahmeduhu, Allahu Teala'ya hamd ederiz ve nusalli ala nebiyihi ve nusellimu, Peygamberi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salatu selam ederiz. Eyyühel mahdum, ey evlat. Kad sara ma'lumen li, benim tarafımdan bilinmiş oldu. Ba'de tayyi menazili sülûki ve kat'i makamatil cezbeti, sülük mertebeleri ve cezbe makamlarını açtıktan sonra ennel maksude min hâze seyri ve sülük, bu seyri sülük manevi yolculuktan maksat tahsilü makamil ihlas, ihlas makamını elde etmek olduğu benim tarafımdan kesin olarak bilinmiş oldu. El merbutu husuluhu, onun da gerçekleşmesi bağlıdır. Bi fenail alihetil afakiyeti vel enfusiyeti, afaki ve enfusi ilahların yok olmasına, içimizdeki ve dışımızdaki çok e, sevgi ile, çok tutku ile bağlı olduğumuz şeylerin sevgisinin kalbimizden yok olmasına bağlı olduğu bilinmiş oldu. Ve hazel ihlasu, bu ihlas cüz'ün min eczâi şeriatı, şeriatın cüzlerinden bir cüzdür. Fe inne li şeriatı selâsete eczain, şeriatın üç cüzü vardır. El ilmu vel amelu vel ihlasu, ilim, amel, ihlas. İman, amel, ihlas. Bu üçü de ilimsiz olmayacağından ilim, amel, ihlas. Fet tarikatu vel hakikatu, tarikat ve hakikat. Tarikat Allah'tan başka sevgileri kalbimizden boşaltmak. Vel hakikat ise Allah sevgisini kalbimize yerleştirmek. Tarikat ve hakikat hadimetani li şeriatı, şeriatın hizmetçisidirler. Fi tekmili cüz'ül ihlası, ihlas cüzünü kemale erdirmekte şeriatın hizmetçisidirler. Ve haza huve hakikatul emri. İşin gerçeği budur.
Velakin fakat la yudrikü anlayamaz fehmü külli ehadin herkesin anlayışı zalike bunu anlamayabilir. Ve ekseru halkil alem bu alemin insanlarının çoğu kad itmaennü mutmain oldular, huzura erdiler bil menami uykuyla vel hayali hayallerle zuhuratlarla ve iktefev yetindiler bil cevzi cevizle vel muzi muzla ceviz ve muz gibi e, seyr-i sülûkün başında olan saliklerin, dervişlerin avunduğu e, zuhuratlarla, müşahedelerle, tecellilerle yetindiler. Femaza yudrikûne ne bilebilirler? Min kemalatı şeriatı. Şeriatın kemalatından neyi bilebilirler ki? Bu e, bu tür şeylerle avunan kişiler e, şeriatın kemalatından neyi bilebilirler? Ve enna yasilûne ve nasıl ulaşabilirler? İlâ hakikati tarikati vel hakikati, tarikat ve hakikatin hakikatine nasıl ulaşabilirler? Feyez'amûne, feyez'umûne zannederler. Eşşeriate, şeriatı gışran, kabuk zannederler. Vel hakikate, hakikati lübben, öz zannederler. Halbuki e, şeriat öz de şeriattır, kabuk da şeriattır, öz de şeriattır. Eğer eğer e, şeriat kişinin nefsi temizlenmemişse, tezkiye olmamışsa, kişinin nefsine bağlıdır. Eğer nefis tezkiye olmamış ise onun için şeriat kabuktur. Eğer kişinin nefsi ıslah olmuşsa, terbiye olmuşsa, tezkiye olmuş ise onun şeriatı özdür. Öz de şeriattır, kabuk da şeriattır. Kişinin nefsine göre değişir bu. Fakat e, insanların çoğu tarikatı şeriatın bir derece ilerisinde şeriattan daha üstün bir hakikat olarak görürler. Halbuki şeriat her zaman üstündür. Şeriatın bir bütündür, küldür. Tarikat onun bir cüzü olan ihlası elde etmeyi sağlayan bir vasıtadır. Bel yagterrûne, bilakis aldanırlar bi türrahati sofiyeti, sofiyenin batıl sözleriyle, şeriata uygun olmayan yolda seyr-i sülük esnasında meydana gelen hatalı marifetlerle E, batıl sözleriyle aldanırlar. Ve yeftetinûne, fitnelenirler bil ahvali vel makamati süfliyeti, düşük makamlarla, düşük hallerle kanaat ederler. Hedahumullahu subhanehu, Allahu Teala onları hidayet etsin. Sevâet tariki, doğru yola hidayet etsin. Ve selamu aleyna, selam bizim üzerimize olsun. Ve ala ibadil ve ala ibadillahi salihin, Allahu Teala'nın salih kullarının üzerine olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.